İlk düdük geldi. Bandırmaspor Ankara Keçiörengücü mücadelesi başladı. Eduard Rosa kullanacak bu topu. Geldi doğrudan kaleye doğru gönderdi kaleci Akın. Çok sert vurdu Rosa. Tolga. Orta alanda Endogala'nın pası. Şimdi Bakuna pasını verdi Douglas Tanke. Douglas Tanke! Topu ağlara gitti on birinci dakika. Douglas Tanke topu ağlara gönderiyor. Bandırmaspor'da da gollerine devam ediyor Douglas Tanke. Bandırmaspor bir sıfır öne geçiyor. Oğuzcan. İbrahim ileriye doğru pası. Eze şimdi geçmek istedi rakibini. Kurtardı topu Eze. Eze aradan bıraktı. Ali hareketli ceza sahası. Dışarı doğru verdi pasını. Roşi o bıraktı. Şut şansı. Vuruş, gol! Top ağlarda gol. İbrahim Akdağ atıyor. Skor bir bir. yirmi yedinci dakika. İbrahim Akdağ'ın golü. Skorda şimdi denge var. Kaptan topu ağlara gönderdi. Etkili geldi Ankara Keçiörengücü. Serbest vuruş kullanıldı içeriye doğru. Enongala uzaktan vurdu. Top dışarıya gitti. Hikmet baskıya gitti. Bakuna tekrar. Hikmet zor da olsa verdi pasını. Aradan pas Hikmet aldı tekrar. Hikmet vurdu. Az farklı dışarıya. Eze. Eze döndü. Eze hızlandı, geçti rakibini, verdi pasını Rotsa'ya. Rotsa baktı kaleye. Rotsa uzaktan bir top gönderdi. Eze ikinci bir vuruş. Köşede Akın kapattı. Korner. Eze. Korner tekrarlanıyor. Orta geldi. Ön direğe doğru kafa vuruşu. Direkten döndü top. Gol şansı kaçtı. Diouf'la. Sol kanada pas geldi. Ali'nin koşusu var şimdi orada. Ali topla birlikte ilerledi. İçeriye göz attı. Ortayı yaptı. Kafa vuruşu kaleci Akın. Seken top Roşi vurdu savunma. Kale sahasında bu fırsat kaçıyor. Ankara Keçiörengücü gole bir kez daha yaklaştı. Remi Mulumba. Top kaybı. Şimdi hücumda son bir şans takımlar açısından Eze uzaktan vurdu. Kaleci Akın. Eze uzaktan vurdu. Akın çeldi. Maç bitiyor. Bandırmaspor bir. Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü bir maçın sonucu.